Arkadaşlar, başka bir derste birlikteyiz. Bu dersimizde fiillerin harfi cerli kullanımını ve Arapçadaki kalıp ifadeleri kullanacağız, göreceğiz. Aslında bu ders Arapça açısından, Arapça dersi açısından çok zor bir ders. Evet, farkındayız. Bu ders genelde YDS'ye girecekler için önemli. Çünkü bu ifadeler genelde YDS'de karşımıza çıkıyor ve teknik makalelerde, teknik haberlerde vesaire. Bu işin teknik kısmı ile ilgilenen durumlarda, metinlerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Modern Arapçada genelde karşımıza çıkar bu ifadeler. Evet, fiillerin harfi cer ile kullanımı ve kalıp ifadelere o zaman geçelim değerli arkadaşlar. İstema'a ila, istema'a li ikisi içinde kullanılır. İstema'a ila, istema'a li dinlemek demektir. İştaka ila, iştaka li bir şeye müştak olmak, özlemek, şevk oradan gelir. Ethera ala, ethera fi arkadaşlar bir şeyi tesir altına almak, esir, tesir, mü'tesir oradan gelir. İhtemme bi muhim, ihtimam göstermek, ilgilenmek. Da'a ila bir şeye davet etmek ya da daveti kabul etmek, o istecabe li olur. Dua oradan gelir. Ehaze ila birini bir şeye götürmek. Ehaze başlamak, ila bir yere bir şeye başlamak, götürmek. Şekara ala teşekkür, şükran. İstita'a yestati'u taattan aklımıza gelir. Ne demek? Mustati' yani güç yetirebilmek. Ability, ebilmek, abilmek. Yine yumkin en bir kalıp ifadedir. Ne demektir? Bir şeye yapabilme, edebilme anlamını taşır arkadaşlar. Hasala ala mahsul olmak, hasıl olmak, bir şeyi elde etmek demektir. Tekavvene min, keven, kainat oradan gelir. Bir şeyin mükevven oluşturulması, bir şeyden bir şey oluşturmaktır. Ragibe fi bir şeyde istekli olmak, rağbet oradan gelir. İştaka ile iştaka li demin geçti, müştak olmak, özlemek. Bahase an bir şeyde mübhas, tebhis, bir şey hakkında araştırma yapmak. Usturra ila, usturra ila bir şey muzdarir, muzdarir yani mecbur kalmak demektir. Edde ila bir şeye eda etmek, neden olmak demektir. Eşrafe ala müşrif, şerif oradan gelir. Bir şeye gözlemci olmak, bir yere yönetici olmak, idare etmektir. Abbera an bir şey hakkında tabir etmek, ibare oradan gelir. Kame bi bir şeyi yapmaya kalkmak demektir. İbtaade an, iktarabe min bunlar tamamen birbirlerine zıt. Ba'ude an, karube inden aklımıza gelebilir. İbtaade an bir şeyden uzaklaşmak. İktarabe min bir şeye karib olmak, yakın olmak demektir. Eşara ila bir şeye işaret etmek. Muşar. Evet, oradan gelir.
Teellefe min, bir şeyden bir şeyi meydana getirmek. Telif, ülfet oradan gelir. Sa'ale an, bir şey hakkında sual etmek, soru sormak demektir. Tevakkafe an, <clears throat> bir şeyi geride bırakmak. Dahası bir şey hakkında aslında durmak, üstünde duruş yapmak demektir. İhteva ala, bir şeye muhteva olmak, bir şey üzerine ihtiva etmek, yani içermek, kapsamak oradan gelir. Vethika bi, bir şeye güvenmek. Vethika oradan gelir, belge demektir. Güvenilen şey. İnsarafa an, İnsarafa ne demek? Bir şeyden munsarif olmak, yani kaçmak, bir şeyden yüz çevirmek anlamına gelir. Keşefe an, bir şey hakkında keşif yapmak. Evet, oradan gelir. Yani bir şeyi ortaya çıkarmak. Faddala ala, bir şeyi faziletli yapmak, bir şey üzerine bir şeyi faziletli yapmak. Yani tercih yapmak, hıyar yapmak, muhayyer oradan gelir. Asere ya'thuru ala. Ne demek? Bir şeyi ortaya çıkarmak, bir şeyi bulmak anlamını taşır. Şe'ara yeş'uru bi. Evet, şuur oradan gelir. Bir şeyi hissetmek, bir şeyi duymak demektir. Bisuratin melhuzatin. Bisuratin melhuza, yani mülahaza edilecek bir surette oradan gelir. Kelimelerle tabi biraz ufak bağlantı kurduğumuz, bağ kurduğumuz zaman aslında aklımızda daha iyi kalıyor. Gözle görülür bir şekilde demektir. Fadlan an, ayrıca bundan hariç anlamını taşır arkadaşlar. An tariki, an tariki bir şeyin yoluyla, bir şeyin tarikiyle, tarik yol demek zaten, aracılığıyla demektir. Rağme enne, bir şeye rağmen, bir şeyle beraber, bir şeye karşın anlamını taşır. Binaen ala, buna binaen, bunun üzerine, buna dayanarak şunu şunu diyorum ki işte binaen ala aqul min hâzâ sadet ya da binaen ala ena seantaziruke, bu yüzden seni bekleyeceğim vesaire. Ala ra'si vel ayn derken ra'sım aynım, yani başım gözüm üstüne demektir arkadaşlar. Dafa'a an, bir şey hakkında müdafaa etmek, dafa'a oradan aklımızda kalabilir. İstefade min, bir şeyden istifade etmek, mustafid, yani faydalı olmak, faydalanmak demektir. Fekkara fi, bir şeyde düşünmek, tefekkür oradan gelir zaten. Teavvede ala, bir şeyin üzerine dönüp dolaşmak, avdet, ade yaudu, yani alışkanlık haline getirmek demektir.
İttefaka ala bir şey üzerine ittifak etmek yani anlaşmak, muttafik oradan gelir. İttasala bi sıla oradan gelir. Vasala yasiludan geliyor. Yani ulaşmak, ulaştırmak, iletişim kurmak, telefon etmek anlamını taşır. İ'temede ala bir şeye mu'temid olmak, güvenmek, bir şeyin üzerine dayanmak demektir. Tehaddese an bir kimse hakkında diyor bahsetmek ya da bir şey hakkında bahsetmek. Muhadese, hadis oradan gelir. Afa an birini affetmek, bir şey hakkında affedici olmak. İndamme ila bir şeye mundamim olmak, dahil olmak demektir. Surra bi bir şeye sevinmek, mutlu olmak demektir. Evet, mesruriyet oradan gelir. Tahallasa min bir şeyden halas etmek, kurtulmak, muhallis olmak oradan gelir. Ecbera ala bir şeyde cebri olmak yani mecbur, icbar etmek, zorladı bir şeyin üzerine demektir. Teekkede min, tekit, bir şeyden ne yapmak? Emin olmak, tekitli olmak demektir. Selleme ala bir şeye selam vermek, bir şeyin üzerine selametli olmak, sılım oradan gelir. Summiye bi bir şeye isim vermek, isimlendirilmek bir şeyle ya da müsemma, tesmiye, isim oradan gelir. Şarafe ala demin de geçti eşrafe, şarafa yakın köklerden geliyor zaten. Biri şaref olmuş, diğeri de eşrafe. Ne demek? Bir yere yaklaştı. Şeref, bir şeyin üzerine aslında şerefli olduğu, aynı zamanda gözlemci olduğu, yaklaştı anlamlarını da taşır arkadaşlar. Saytara ala bir şeye musaytır olmak yani yönetici, hakim, egemen olmak demektir. Vadaba ala bir işe, bir eyleme devam etmek demektir. Kabede ala evet, birini ele geçirmek, kabz etmek oradan gelir. Elemme bi bir şeye aşina oldu, bilgi sahibi oldu demektir. Ehata bi muhata, muhasara oradan da aklımıza kalabilir. Yani bir şeyi ihata etmek, çevrelemek, kapsamak anlamını taşır. Şeddede ala bir şeyin önemini şiddetli bir şekilde vurguladı, altını çizdi vesaire anlamlarına gelir. Esfara an ile kullanılır ve sonuçlandı. Yani bir şey hakkında sonuca gitmek demektir. Delle ala, delle ala bir şeyin üzerinde delil etti, delalet etti ya da gösterdi. Bir delil, işaret gösterdi demektir. İftakara ila ile kullanılır, bir şeye ihtiyaç duymak demek. Fakir oradan gelir. Yani fakru zaruret içerisinde olmak demektir. Tatarraka bir şeye değindi demektir. Tarik oradan gelir. Yani bir yola, bir yönteme değindi anlamını taşır.
İndefa'a ila ile kullanılır. Bir işe koyuldu, yöneldi, mündefi oldu demektir. Hemen fırladı, atıldı anlamlarını da taşır. Adele an ne demek? Bir şeyden uzaklaştı, sıyrıldı demektir. Denemin bir şeye yanaştı demek. Dünya oradan gelir. Dünya bir şeye alçalış yapmak, alçağa inmek oradan gelir. Asarra ala bir şeyde ısrarlı olmak, musrir oradan gelir. İstehane bi bir şeyle dalga geçmek, heaven oradan gelir. Müstehin. Evet. Cehara bi. Cehara bi ile kullanılmış. Ne demek? Bir şeyi cehri yapmak, açığa çıkartmak, açıkça ifade etmek demektir. Redde ala herhangi bir selamı reddetmek. Yani red, buradaki red cevap vermek, karşılığını vermek demektir. Takayyada bi bir şeye kayıtlı hale geldi. Yani takayyut, mukayyet, bir şeye uydu demektir. Temekkene min bir şeyi yapabildi, edebildi, imkan, mümkün, temekkün edebildi demektir. Abese bi Kur'an'da da geçtiği gibi ne diyor? Abese ve tevelle, yani bir şeyle oynadı, değersizleştirdi, alaya aldı. Abes ile iştigal etmek buradan gelir zaten. Nassa ala bir şeyde hukuk yaptı, yani bir nas yaptı, bir hüküm ortaya koydu demektir. Teavvede ala az önce de geçti. Bir şeyde dönüp dolaşmak, alışkanlık haline getirmek. Ade yaudu oradan gelir. İltezeme bir sorumluluğu almak, bir lüzumlu lazım olan bir şeyde mültezim olmak demektir. İstenede ila ile kullanılır. Bir şeye dayandı, müstenit, senet, senet zincirinden aklımıza gelebilir demektir. Akbele ala ne demek? Bir şeye yöneldi, bir şey üzerine karşıladı, kabul etti vesaire anlamını taşır. Temetta'a bi mut'a oradan gelir. Yani temettü, faydalanmak, bir şeyle faydalanmak demektir. Ehceme an ile kullanılır. Bir şeyden vazgeçmek, bir şeyi terk etmek demektir. Esfara an geçmişti. Bir şey hakkında sonuca gitmek, sonuç çıkarmak demekti. Dağa ala ile kullanılır. Bir şeyi baskılamak, tuğyan etmek, haddi aşmak demektir arkadaşlar. Evet, bir dahaki dersimizde kalıp ifadelere değineceğiz. Hepiniz hoşça kalın.